Merhaba, sizin için hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün e, İsrail ve İran arasındaki gerilime odaklanıyoruz.
Evet.
Elimizde Middle East Eye'dan David Hearst'ın analizlerini içeren bir video metni var, ona yakından bakacağız.
Hı hı.
Amacımız ne? Bu karmaşık denklemin, yani Netanyahu'nun hedefleri, İran'ın durumu, küresel güçlerin rolü gibi parçalarını sizin için bir araya getirmek. Perde arkasında ne var onu anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle.
İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi Hearst'ın analizinde ilk dikkat çeken şeylerden biri Netanyahu'nun bu İran meselesine takıntısının yeni olmadığı.
Hiç değil.
Yani iki binlerin başına, hatta belki daha da geriye gidiyor deniyor. İran'ı ana gemi, Hizbullah, Hamas gibi vekil güçleri de onun uçak gemileri gibi gördüğü söyleniyor.
Evet, bu benzetme sıkça kullanılıyor analizde.
Hatta, ki bu çok çarpıcı, Netanyahu'nun bu anı neredeyse kırk yıldır falan beklediği bile ifade edilmiş.
kırk yıl, evet, bayağı uzun bir süre.
Yani bu sadece nükleer tesislerle ilgili bir durum mu o zaman, yoksa hedef çok daha mı geniş, ne dersiniz?
İşte analiz tam da burayı kurcalıyor. Şey diyor, Netanyahu'nun hedefi nükleer tesisleri vurmanın ötesine geçebilir.
Mesela?
Yani İran'da bir rejim değişikliğini zorlamak, hatta ülkenin petrol altyapısını tamamen çökertmek gibi e, çok daha geniş hedefler olabilir.
Hmm. Metinde ilginç bir detay da var. Geçmişte Trump yönetimiyle Netanyahu arasında İran liderine yönelik bir saldırı konusunda bir anlaşmazlık yaşanmış. Trump veto etmiş mi etmemiş mi tam net değil ama Netanyahu'nun ben kendi kararımı veririm havasında olduğu anlatılıyor.
Bu bile tek başına hedefin büyüklüğünü gösteriyor aslında.
Aynen öyle. Bu hedefin ne kadar kapsamlı olabileceğine dair önemli bir işaret. Peki, eğer hedef bu kadar genişse İran kendini iyice köşeye sıkışmış hissetmez mi? Yani bu durum onları ne gibi adımlara iter? Özellikle şu nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşması, yani N P T konusu var bir de.
Evet, evet. Analiz tam da bu noktaya parmak basıyor. Diyor ki, İran üzerindeki baskı arttıkça N P T'den çekilme ve hani caydırıcılık olsun diye nükleer silah geliştirme seçeneğine yönelme ihtimalleri artıyor.
Yani ellerindeki uranyumla hızlıca bomba yapabilirler mi demek bu?
Potansiyel olarak evet. Ellerindeki zenginleştirilmiş uranyumu kullanarak nispeten hızlı bir şekilde bunu yapabilecekleri düşünülüyor. Hatta bu şeyle karşılaştırılıyor. Rusya'nın konvansiyonel ordusu zayıflayınca nasıl nükleer gücüne daha çok yaslandıysa benzer bir mantık işleyebilir deniyor.
Anladım.
Ama İran için ciddi bir zayıflık da vurgulanıyor. Hava savunma sistemleri ve liderlerini koruma kapasiteleri, İsrail saldırıları karşısında bunların yetersiz kaldığı söyleniyor. Bu da büyük bir istihbarat ve stratejik hesap hatası olarak görülüyor analizde.
Peki bu denklemde Amerika'nın rolü ne? Özellikle Trump faktörü hala önemli sanırım. Hearst'ün analizi ne diyor?
Hem müzakere gibi bir laf var hem de İsrail'e tam destek. Bu nasıl oluyor?
Evet, Trump faktörü ilginç. Analiz Trump'ın durumu yakından izlediğini ve aslında hani iki tarafa da oynayabileceğini öne sürüyor.
Nasıl yani?
Yani bir yandan gerilimi tırmandırabilir ama diğer yandan eğer İsrail İran'ı yeterince yıpratırsa o zaman masaya oturmayı da tercih edebilir. Bombardıman da yaparız, müzakerede gibi bir yaklaşım olabilir diyor.
Ama pratikte durum ne?
Pratikte şunu görüyoruz, A B D bir yandan İran dronlarını düşürüp İsrail'i savunuyor ama diğer yandan İsrail'in saldırgan adımlarını pek de kısıtlamıyor.
Hı.
Bir de şu var, kongredeki dengeler yüzünden Trump'ın tek başına İran yaptırımlarını kaldırma yetkisi de oldukça sınırlıymış. Yani Washington'da da işler biraz karışık.
Peki ya diğer oyuncular, mesela Avrupa? Orada sanki bir tavır değişikliği var gibi, değil mi? Körfez ülkeleri ne alemde?
Evet, Avrupa'nın tavrı gerçekten dikkat çekici. Analizde Macron gibi liderlerin Gazze konusunda İsrail'i eleştirdiğini ama İran misillemeleri sonrası hemen İsrail'in arkasında hizalandıklarını belirtiyor.
Çifte standart gibi mi?
Biraz öyle. Hatta Fransa örneği veriliyor. Bir yandan İran'ın nükleer programına şiddetle karşı çıkıyor ama öte yandan İsrail'e ilk nükleer silah kapasitesini sağlayan ülke olması gibi bir çelişki vurgulanıyor.
İlginç. Körfez ülkeleri peki?
Onlar tam bir ikilem içindeler. Trump döneminde onun desteğini kazanmak için milyarlarca dolar harcadılar biliyorsunuz ama şimdi bakıyorlar ki Hürmüz Boğazı gibi hayati petrol yolları tehlikeye girebilir.
Yani yatırımları boşa mı gitti diye endişeleniyorlar.
Aynen. Büyük bir endişe var. Acaba yatırımlarının karşılığını alabilecekler mi? Sorguluyorlar.
Anladım. Tüm bu bölgesel ve küresel dinamiklere baktığımızda daha geniş resim ne söylüyor bize? Uluslararası sistemin kendisi nasıl etkileniyor bu durumdan?
İşte Hurst'ın analizi bu noktada biraz karamsar bir tablo çiziyor açıkçası. Diyor ki, İsrail küresel kamuoyunda, özellikle de küresel güney dediğimiz ülkeler nezdinde meşruiyetini hızla kaybediyor.
Ama Batı desteği sürüyor.
Evet, batılı hükümetlerin desteği devam ediyor ama bu durum B M, Uluslararası Ceza Mahkemesi gibi kurumları iyice işlevsiz hale getiriyor ve o çok konuşulan kurallara dayalı uluslararası düzen fikrini temelden sarsıyor.
Yani bir tür dokunulmazlık mı sorgulanıyor?
Belki de evet, analiz İsrail için bu dokunulmazlık döneminin sonuna geliniyor olabileceğini ama bu geçişin çok sancılı olacağını söylüyor.
Başka faktörler var mı?
Tabii Rusya ve Çin gibi güçlerin de İran'ın tamamen çökmesini istemeyeceği ve kendi çıkarları gereği duruma müdahil olabileceği ihtimali de var. Bir de şu sorular önemli. İran bu baskıya ne kadar dayanır ve İsrail bu kadar çok cepheli bir mücadeleyi ekonomik ve sosyal olarak ne kadar sürdürebilir? Bunlar da büyük soru işaretleri.
Anlıyorum.
Yani karşımızda on yıllardır süregelen hesaplar var. Nükleer silahlanma riskiyle köşeye sıkışmış bir İran var. Her iki tarafın da kendi zayıf noktaları var ve tüm bunları çevreleyen, e, giderek zayıflayan bir uluslararası düzen görüyoruz. Bu tabloyu sizin için özetlemeye çalıştık.
Evet ve tüm bu analizler aslında şu temel soruyu akla getiriyor. Belki siz de düşünürsünüz. Uluslararası kurumların gücünün azaldığı, hani o güç haktır siyasetinin öne çıktığı bu yeni dönemde bildiğimiz küresel ittifaklar ve hatta sizin kendi bireysel güvenlik anlayışınız gelecekte nasıl bir dönüşüm geçirecek? Üzerine kafa yormaya değer bir soru bence.